Dede siz eskiden ne yapardınız?
Ne diyor?
Siz eskiden ne yapardınız?
He?
Siz eskiden ne yapardınız?
Beni kim çağırıyor?
Siz eskiden ne oynardınız?
Ne diyor?
Küçükken hangi oyunları oynardın diyor.
He?
Çocukken.
He.
Şş, çocukken hangi oyunları oynardınız?
He.
Maskeni aç da konuş.
Sen de sen de.
Şş, çocukken hangi oyunları oynardınız?
Anne.
Çocuktan mı?
Evet, ne hangi oyunları oynardınız?
Akan yazıyor yazıyor.
Anlamıyor işte.
Çocukken
Çocukken hangi oyunları oynardınız?
çocukken o,
Hı hı, hangi oyunları oynardınız?
Tane tane anlat.
oyun oynar.
Heh.
Ne diyorsun?
Siz çocukken hangi oyunları oynardınız?
Söyleyeyim.
Çocuktan adam evet
Çocukken çocukken hangi oyunları oynardınız?
oynadı.
Hı?
Hadi.
Hı hı. On, ne yap?
Sen, sen, sen iyi değil, yok diyorum.
Ne oynardınız? He?
Çocukken iyi dedin. Gördün mü siz de öyle.
Gel lütfen lütfen.
Hayır. Çocukken hangi oyunları oynardınız?
Ben senin.
Çocukken
Hangi oyunları oynardınız?
ha hangi oyunlara?
Hı hı.
Aferin şimdi anladım sana.
Hangi oyunları oynardınız?
Çocuklara biz cırla cırla dedik. Cebinde kadar top atardık topla aferin.
He, ta topu oynardınız başka?
<laughs> Yani taş düzenli atarlar bizimle vurardık. Çel, çel, çellik vardır tek tek oynardık.
He, tamam. He, çellek mi oynardınız?
Ha dedim orası oraya anlayamıyor.
Topaç oynamaz mıydınız?
Oraya anlayamıyor.
Topaç.
Oraya anlayamıyor.
Ha. He, tamam.
<laughs> Aferin.
Hangisi olacak dedi bu dedi.
Aferin geldim.
Futbol oynar mıydınız?
He?
Futbol.
Ne bilsin futbol.
He, top dedi o mu? Ee,
Oynuyorsunuz size, oynayın.
arada sırada oynuyoruz işte. Korona nedeniyle oynamıyoruz.
Okul açamadım da.
Oturmadı.
Ha,
Başka ne hangi oyunları oynardınız?
ha, çocuk açık açık iyi görüyorum galiba. İyi görüyor galiba. Sen de.
Başka oynamaz mıydınız?
Aban gibi sen de bir yön boyu. <laughs> He.
Ee,
Hadi.
çocukken hangi işleri tutardınız siz?
He?
Hangi işleri tutardınız?
Hangisini mi?
Ne yapardınız? Ne yapardınız?
Ne iş yapardın de.
Ne iş yapardınız? Çocukken ne iş yapardın?
He. Neyle işliyordun mu?
Hı hı.
Ben ne?
Hı hı.
Ahır kürürdüm.
Ahır.
<laughs> Emekinle kürürdüm, evinle süpürürdüm.
Evet, tamam.
Çok kitap okudum.
Hmm, tamam.
Çok kitap okudum. Aferin, aferin.
Başka ne yapardın?
He?
Başka ne yapardın?
Kaç sene mi?
Ne yapardın çocukken başka?
Başka şey, şey.
Başka bir şey yapmaz mıydın?
Ha sen, sen çocuğun konuşuyorsun, eski günleri görüyorsun, ben de onları anlayamıyorum.
Ya.
He.
Hı, tamam.
He, he, tamam, tamam.